Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni programla sizlerle birlikteyiz. Sorular için biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilir. Videoları yorum kısmına sorabilir ya da Motomania İzmir DM Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verdiğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Bugün yine bir tane daha 10 soru 10 yanıt çekeyim dedim. Çünkü iyice darlandım arkadaşlar. Artık bu sokağa çıkma yasağı iyice beni mahvetti. Evde salondan oturma odasına, oturma odasından balkona, oradan tekrar salona vesaire ne yapacağımı şaşırmış vaziyetteyim. Açık konuşayım. İyice şiştim yani sıkıntıdan. Hadi dedim hazır soru gelmişken onları bir yanıtlayalım tekrardan. Bugün yetiştirebilirsem yayınlayacağım inşallah. Evet, birinci maddemiz bekleme al. Şimdi ticarette çok önemli bir olgudan bahsedeceğim size. Şimdi arkadaşlar eğer bir motosiklet kafanıza yatıyorsa, beğendiyseniz o motosikleti, ne bileyim fiyat bandı size uygun geliyorsa hiç beklemeden o motosikleti alın. Tabii şu anki koşullardan bahsetmiyorum yalnız. Şu an biliyorsunuz uçtu piyasa. Şu an iyice saçmaladı. Biz normal normlardan bahsediyoruz. Ben şimdi size burada yaptığım mesela hatalardan bahsedeceğim. Turan Usta ile ortak yaptığımız hatalardan. Bazılarında ben neden oldum, açık konuşayım. Şimdi bu sene zarfında, bak tam bu sene hatta 7-8 ay öncesinden bahsediyorum. Yani bir sene bile olmadan 7-8 ay önce 3 tane yaşadığım olaydan bahsedeceğim. Birincisi 2010 model Kawasaki Z750S, hem de ABS'li modeli. Şimdi sahibine.com'a koymuştu arkadaş ilanı. 26.000 lira bir para istiyordu. Tabii ben takip ediyorum. Ben bütün Z750S'leri, Z serisini takip ediyoruz arkadaşlar biz. Özel bir ilgimiz var biliyorsunuz o motora. Sonra 26 idi, 25'e indi, 24'e indi. Bekliyoruz. Turan'a dedim, hatta Turan dedim bu adam bu motoru niye satamıyor yani bu parayı aslında uygun veriyor falan, ABS'li falan. Dedim bir şey var herhalde motorda. Sonra 23'e indi, 22'ye indi motoru, tamam mı? Çok sıkıştı herhalde. Turan dedi ki abi bak gidelim bakalım dedim motora bak 2010 model ABS'li ne olursa olsun biz alır yaparız. Tamam dedim. Beraber gittik ikimiz Üçkuyulara. Hatta ben o arkadaşa birkaç tane mesaj atmıştım, beni engellemişti. Tamam mı? Sonra orada beni görünce tanıdı şeyden, abi sen Motomania değil misin falan, evet falan. Ya sen dedi beni dedi engelledin. Oğlum dedim ben seni engelledim, sen dedim beni engelledin falan. Mesela öyle bir muhabbet oldu aramızda. Demek ki bir karmaşa olmuş. Bir tuşa mı bastık yanlışlıkla bilmiyorum. Neyse motora baktık. Motor 2010 model ABS'li 98 binde. Adam AliExpress'ten Z750 ile ilgili ne varsa almış koymuş üstüne böyle. Elcikler, korumalar, manetler falan vesaire. Böyle havalı bir motosiklet. 98 bin kilometrede.
Biz pazarlıkla motoru 20'ye kadar indirdik. 20 bin liraya indi. Ben de inat ettim. Dedim ki ben bu motoru dedim 19.500 lira vereceğim. Bir 500 liranın peşine düştüm orada niyeyse. Bir işte hata yapıyorum. Ama motorun birkaç masraf vardı. Sonra Turan'la böyle şeyde kaldık. Ya alsak mı almasak mı filan vesaire. Aslında hani tam böyle alacağız gideceğiz. Sonra dedik ki bak ben dedim sana dedim bu parayı vereyim. Sen dedim bir düşün kardeşim. Tamam bana dedim gelecek para bu kadar. Abi dedi vallahi dedi olmaz dedi. Urla'dan da bir arkadaş gelecek dedi. Vallahi dedi hani o da istiyor filan. Dedim ben hani kesin şey muhabbeti yapıyor bana hani standart olur ya sen almasan başkası alacak filan. Ben öyle şeyleri pek yemem çünkü. Tamam dedik kardeşim eyvallah dedik çıktık. Sonra Turan'a konuşuyoruz. Turan dedik alalım dedi abi. Ya dedim Turan adam dedim 22 lira dedim satamıyor. Gerçi o dönemde öyleydi açık konuşayım. Adam dedim sahibinden de 22 lira satamıyor. Şimdi dedim 20 bin lira para bağlayacağız. Ortak alıyoruz zaten. Biner lira için dedim değer mi yani filan. Bir dedim ne zaman satılacağı belli değil falan da filan da. Sonradan dükkana geldik. Yani ertesi gün oldu. Dedi ki Turan abi alalım, tamam dedim alalım. Aradık adamı. Adam motoru satmış. Şimdi işte yaptığımız bir hatalardan bir tanesi. O motosiklet şu an bizde dursaydı 2010 model ABS'li bir tane Z750 o temizlikte inanın 34 liradan aşağı satılmazdı arkadaşlar. Bu yaptığım birinci hata. Bazen işte böyle şey yapıyoruz. Hani tamahkarlık ediyorsun. Yani 500 lira peşine düştüm orada. Yanlışlık yaptım ama tabii biz de ticaret insanıyız. Yani biz alırken kazanmak zorundayız. Yani şu anki piyasa olsa herhalde ben 20 lirayı 22 lira bile alırım hatta şu anda ama o zaman da öyleydi. İkinci yaptığım hatalardan bir tanesi bir arkadaşımız var, bir müşterimiz. Bu biraz bir değişik bir arkadaş. İşte böyle şeyler falan kullanıyor. Yani böyle uyuşturucu madde falan kullanıyor falan. İşte arada beni seviyor, geliyor, uğruyor falan. Sonra bir ara açtı telefonu, abi dedi bak dedi ben de çok sıkışığım. Bir tane kırlangıç kasa R6 var siyah, tamam mı? Bak dedi bunu satacağım. Kaç para istiyorsun? Dedi sen esnafsın, sana dedi 24'e vereceğim dedi. Öyle güzel para. Hadi ya filan dedim bakalım. Gittik gene Turan'la baktık. Motor harbiden böyle çok güzel. Granaj giydirmişler yeni motora. Şasisi filan çok güzel. Ön düzen çok güzel falan da filan da. Dedik 24 lira hani alacağız, daha da pazar kessek daha da ucuza alacağız. Belki 20'ye kadar alacağız yani motoru. Tamam mı? Hani çünkü çocuk öyle bir çocuk ki arkadaşlar paraya ihtiyacı olduğunda o motorun yarı parasını bile verebiliyor yani. Öyle bir kafa var yani adamda. Sonra gene alıyor yani bir şekilde ailevi durumu iyi. Sonra dedik ki abi dediniz bu motorun da bir kusuru var. Dedim ne abicim kusuru? Dedi bunda 64 bin lira hasar kaydı var. Nasıl lan dedik 64 bin lira? Vallahi bak bir gösterdi. 16 bin lira, 16 bin lira falan arkadaşlar 4 küsür 4 kez böyle granaj giydirmişler motora. Kesin bir şeyler çevirmişler açık konuşayım. Çünkü motor gerçekten çok temiz. Motorda bir şey yok şasisinde falan.
Sonra tabii biz o 64 bin lira kaydını duyunca vazgeçtik tabii ister istemez. Ama keşke alsaymışım yine aynı şekilde. Yani isterse şu anki piyasada gene 100 bin lira hasar kaydı olsun o motorda. O motor gene iyi bir para yapardı yani kırlangıç kasa R6, tamam mı? Ve makinesi falan çok güzeldi. Yani keşke binmek için alsaymışım kendime. Gene bu yaptığım yani ikinci hatalardan bir tanesi bu sene. Yine üçüncü yaptığım hatalardan Korcan diye bir tane eski öğrencim var. O kafeterya açtı. O da eski motorcudur. Ondan beni hala takip ediyor. Bağlantısı kopmadı onunla. O ve internette CBR 650 ki bugün de deyince onu ilana koydu. Telefon açtım. Korcan dedi ne yapıyor falan. Abi Gökhan hocam dedi nasılsın falan işte. Dedi bu motoru dedim bana versene. Vereyim dedi abi. Dedim motorda var mı bir şey? Dedi motorla gidelim küçük yolda gidiyorduk dedi. Arkadaş dedi tekerinde bir kaldırdı dedi. Geldi dedi arkadan dedi bana bir çarptı. Arkada dedi şasiyi yamulttu. Sonra biz dedi götürdük dedi şeye. Tabii rapor tuttuk aramızda. Honda tabii dedi orada yardırmıştı değil, o kuyruğu değiştirmiş dedi komple falan işte stoplar şunlar bunlar falan. 25 bin küsürlere de hasar kaydı çıktı ama dedi motorda hiçbir şey yok. Gel dedi eski motorcusun yani ne bir çekme ne bir şey var. Her şey orijinal parçayla sıfırlandı motorda dedi. O motor da bana 22 bin liraya bırakmıştı. Tamam mı? Yine ben hasar kaydı yüzünden almadım o motosikleti. Yine yaptığım üçüncü ahmaklıktır yani bu. Bu sene bakın bu 3 tane motor şu an elimde dursaydı yani en azından bir motosiklet parası çıkartırdı yani bana. Anlatabiliyor muyum? Ondan şimdi şöyle bir şey var. Bak şu an piyasadan bahsetmiyorum. Gerçi o zamanlar biraz öyleydi ama arkadaşlar bir motosiklet kafanıza yatıyorsa, gerçekten fiyat bandı olarak uyuyorsa o <clears throat> çok fazla düşünmeyin. İnanın o motosiklet kısa bir zaman içerisinde zaten satılıyor. Anlatabiliyor muyum? Bazen hepimiz yapıyoruz bakın bu hatayı. Tabii ben şimdi böyle anlatıyorum da abi ben 150 tane motor almışım yani 1,5-2 senede. Anladın mı? Bazen böyle şeylerim oluyor yani. Böyle bir yanlışlarım oluyor. İleride tabii daha net değerlendiriyorsunuz kendinizi. <clears throat> Ama bir motosiklet kafanıza yatıyorsa keşke düşünmeyeceksiniz. Hemen alacaksınız. Ticarette o ilk hamleyi yapmak, cesaretli olmak çok önemlidir arkadaşlar. Yoksa benim gibi bazen fırsatları sizler de kaçırırsınız. Ama tabii onun haricinde benim de size çok da sayabileceğim yüzlerce de örnek var yani uygun aldım. Ben sadece yani hayat deneyimi aktarıyorum. Keşke alsaydım dedim şeylerimiz var yani elimizde. İkinci maddede yakıt fiyatlarından bahsedeceğim. Şimdi yakıt fiyatları bu koronavirüs yüzünden düştü biliyorsunuz. Özellikle 4 silindirli motorlar kullanan arkadaşlara dikkat diyorum. Çünkü yakıt fiyatları normale dönünce bunlar size yavaş yavaş batmaya başlayacak. Bakın şimdi 4 silindir peşine çok düşüyorsun ama 4 silindir eğer günlük hakkını vererek kullandığın zaman her gün 100 liralık benzin alırsın. Sonra her gün 100 lira, 100 lira, 100 lira, 100 lira, o ayda 3000 lira benzin masrafın olur. Ondan arkadaşlar dikkat edin, yakıt fiyatları bir süre sonra normale dönecek ve zamlı fiyatlardan alacağız. Ve o da bizi ne yapacak? İsterseniz biraz yakıt yönünden yıpratacak.
Üçüncü maddemiz diğer YouTuber'larla ilgili gene bir şey söyleyeceğim. Birçok arkadaşımız bana mesaj atıyor. Abi işte bilmem ne kanalı var, onunla niye canlı yayın yapmıyorsun? İşte şu şu kanalı var, onlarla niye canlı yayın yapmıyorsun? Niye beraber bilmem ne yapmıyorsunuz filan vesaire. Şimdi arkadaşlar ben büyük konuşmayayım da şu an hiç böyle bir şey yapmayı planlamıyorum. Açık konuşayım. Hiç kimseyle artık hiç kimsenin de kanalını seyretmiyorum. Artık tamamen kapattım yani o mevzuyu. Zaten benim işlerim çok yoğun. Ben sadece size odaklı bir yayın yapıyorum. Onun haricinde çünkü neden, onun nedenlerini söyleyeyim. Abi gidiyorsun. Şimdi tabii abone sayıları bizden çok fazla olduğu için hemen oraya bir şey yaptığı zaman bak abone kasmaya geldi filan muhabbetine çevirecekler. Çünkü biliyorum yani onun çok net. İkincisi en büyük kızdığım nokta. Ya abi bak yıllardır burada insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Niyetimizi görüyorsunuz. Teknik bilgiler veriyorum. Piyasaya ilgili açıklamalar yapıyorum. Hangi motorun hangi kronik sorunu var onları korkusuzca dile getiriyorum burada. 81 tane, 82 tane bunun olacak. 82 tane soru yanıt çektim. Ondan sonra yüzlerce tamir videosu çektim. İnceleme videosu yaptım. Ulan bir tane, bir Allah'ın kulu, bir tane yorum yazın ya. Deyin ki abi bak Allah razı olsun, bak ne kadar güzel işler yapıyorsun. Başarıların devamını dilerim. En azından bir şey onur et yani. Bir kişi yaptı bunu şu anda. O da geçen gün deneme tahtası da bir arkadaşımız yazmış. O da bizim gibi uğraşıyor. Belli bir yaşa gelmiş. Belli kaliteli bir adam. Ne o bir yazmış. Allah razı olsun. Onun haricinde bir Allah'ın kulu yazmadı yani bana. Anlatabiliyor muyum? Yaptığım işi onayladığını belirten vesaire bir tane Allah'ın kulu yazmadı. Ondan ben şimdi şu noktada eğer bu kanal olur da iyi bir noktaları gelirse, anlatabiliyor muyum? Yani onlara bunları göstereceğim ya. Yani bu kadar olmaz çünkü. Yani verilen emeğe bak. Yani motosiklet camiasına ne katmaya çalışıyoruz? Onu bir bakın, tamam mı? Ama şöyle bir komik tarafı var. İşte kendi aralarında birbirini ağırlıyorlar yani. Körler sağırlar birbirini ağırlar derler ya. Kendi aralarında kankiler. O onu ağırlıyor, bir şey yapıyorlar, o onu ağırlıyor filan vesaire. Bizi hiç kimse şu an saymıyor. Neden? Abone sayımız çünkü 22 bin civarında şu anda. Ondan bizi bir şey benzetemiyorlar. Ben onların hiçbiriyle açık konuşuyorum. Herhangi bir diyaloğa şuna buna girmeyi düşünmüyorum yani. Ama şimdi hani hepsini demeyeyim de şimdi kızıyorum, şimdi sinirleniyorum gene. Şimdi bak o deneme tatlısı arkadaşımız atmış mesela. O iyi bir arkadaş. Belli yani. Yani onun gibi insanlar varsa devam ederim yani. Onlarla gibi bir şeyler yaparım belki, bilmiyorum yani ama yani ama diğer böyle popüler şeyler hiçbir arkadaşlar hiçbiriyle bir şey yapmayı düşünmüyorum diyeyim en azından. Şu an hiç popüler olan böyle. Yani şimdi biraz abone yapan burnu havaya kalkıyor, kuyruk tava sapı gibi oluyor. Bu nedir ya? Yani biz burada amacımız bir şeyler yapmak. Ya bak geçen ne diyor görmüyorsunuz? Katıl butonu diyorum açın açın diyorlar. Ben ne diyorum? Katıl butonu yapalım. Orada diyorum bir paraları toplayalım, yardım yapalım diyorum. Çocukları giydirelim vesaire. Ben o modda bir adamım. Anlatabiliyor muyum? Ben kimsede abone kasma derdinde değilim. Bu işi para için yapmıyorum. Allah binler şükür benim durumum var zaten. Yani bu işlerden kalan parayı yakaldıysam ben kafama sıkayım zaten. Bir tane hiç yaşamayayım yani. Anlatabiliyor muyum? Hani biraz arabesk olacak ama Ya bu kadar yani beni anlıyorsunuzdur siz de ama bu kadar emek var ortada. Neler yapmaya çalışıyoruz yani büyük olarak insana faydalanmaya çalışıyoruz. Bir tane mesaj atın lan, hani bir tane mesaj yani. Allah razı olsun abi bak ne kadar güzel insana bilgilendiriyorsun diye. Ki benim bahsettiğim şeylerin hiçbiri de abuk sabuk şeyler değil. Hani sallamıyorum yani. Dediklerimin çoğu doğru şeylerdir. Yani artık o yaştayız, o duruşa sahip bir insanız yani. Bize Türkiye'nin en büyük motosiklet firmalarından bir tanesi bile bana reklam anlaşması teklif etti. Dedim abi ben ne yapacağım ya? Şimdi kalkıp da bilmem ne onu mu dedim tanıtacağım? Ya bizim dedim bir duruşumuz var, formatımız var. Ben dedim böyle bir şey yaparsam millet dedim beni taşlar. Anlatabiliyor muyum? Benim takipçilerim beni tanıyor. Artık ben dedim böyle bir şey yapamam. Nasıl yapayım yani? Evet arkadaşlar işte bir interkom tanıtacağım falan filan. Yani olmaz, bana olmaz yani. Bize yani biz artık o şeyde değiliz. Yani sen git ona genç dedim, arkadaşları yaptır dedim yani. Ki iyi de para vereceklerdi teklif ettiler. Biz yani onu bile kabul etmemiş bir kanalız yani şu anda. Neyse gene çok sinirlenmeyeyim ya. Ne demek istedim anlatabilmişimdir yani inşallah. Geçtik Honda Super Cub'tan bahsedeceğim. Onu da birkaç tane arkadaş sordu. Ya benim çok beğendiğim bir motosiklet. Şimdi bu Super Cub olayı 1960'larda çıkmış. O zaman o Soichiro Honda demiş ki bir tane motosiklet yapalım. İşte bu motosiklet az yaksın. Tamam mı? Ondan sonra çok güzel böyle şirin bir motosiklet olsun. Bayanlar kullanabilsin ve debriyajlı olmasın, kolayca vites değiştirsin insan mantığı yapılmış bir motosiklet bu. 1960'lı yıllarda Amerika'da satış rekorları kırmış arkadaşlar. Millet sıraya girmiş artık yani motosiklet almak için. Şu ana kadar 100 milyonun üzerinde üretilmiş. Rakama bakar mısınız? 100 milyonun üzerinde üretilmiş diyorum. Şu an Türkiye'de de var biliyorsunuz. Vallahi 27.500 lira gibi bir satış fiyatı var. Son zamlardan sonra işte 30'a dayanır o da. Bizde sahibinden.com'da 4 tane arkadaşlar satılık ilanı var. O da bayide. 4'e bayi plaka çıkarmış satıyor. Bizde peki niye tutmadı abi falan diyeceksin. Çünkü bizim maalesef o konsepte bir motora 30 bin lira verecek bütçemiz yok maalesef. Bu ülke şu an bu vaziyette. Aslında keşke o motor şöyle bir 10-12 bin bandında olsaydı hepimiz böyle alsaydık onu o motorla. Gerçekten bakın ben çok yakından inceledim. Hatta bir arkadaşla da bayağı konuştuk bununla ilgili. Abi çok üst düzey malzeme kalitesi var. Yani çok sağlam bir motosiklet. Yani gerçekten herkesin böyle evinde birer tane olması gereken böyle ikinci motosiklet olarak olması gereken motosikletlerden biri. Ancak işte bizde tutulmuyor. Biz çünkü Mondial, RKS, Kuba gibi markaların 5 liraya satılan ve 9 taksitle aldığımız motosiklete binmeye mahkumuz. Anlatabildim mi? Yani bizim ekonomimiz bu tarz şeylere izin vermiyor ama Amerika'da hala bunlar yok satıyor. Yazık aslında. Keşke dediğim gibi ucuz olsa da alsak.
Yani eğer almaya niyetiniz varsa yani şiddetle öneririm. Gerçekten çok üst düzey bir malzeme kalitesi üretilmiş. Başınızı ağrıtmayacak bir motosiklet arkadaşlar. Hasta kaldım ya ben motosiklete. Şimdi ben de bu arada bir küçük şey böyle bakıyorum ya, onlar hoşuma gidiyor ama abi işte 30 bin liraya 125 cc bir kap tarzı bir motosiklet de olmuyor tabii ister istemez. Zontes 250 çok soruluyor bu ara. Arkadaşlar Zontes 250 şu an firmalar yetiştiremiyor biliyor musunuz sıfırını. Yani öyle bir satıyorlar ki. Gerçi onlar mesela eski modeller, 2017-2018 modeller ama millet alıyor. Niye? İşte 14.000 küsür bir satış fiyatı var. Çünkü o paraları artık ABS'li 250 cc motosiklet kalmadı. Hani millet diyor ya parça bulur mu falan, artık millet onu düşünmez hale geldi. Alıyor artık insanlar, ne yapsınlar? Canı çıkmış ikinci el bir tane motosiklet alacağını adam diyor ki sıfır, ki 2 sene de garantisi var zaten. Ki şu ana kadar Mondial yani satılan tüm ürünlerinde garantisinin arkasında durdu. Ki ben onu söyledim. Bence çok gevşek davranıyordu. Ne söylesek değiştiriyor yani adamlar. Çok enteresan. Onun haricinde çok güzel. Yani Zontes'i şöyle bir şey söyleyeyim size. Sıfır aldınız mesela kutusunda. Bazen servis çalıştıramayabilir arkadaşlar onu. Onu ben size söyleyeyim püf noktasını. Şimdi motorun benzin deposunun içerisine gres yağı atmışlar biraz. O gres yağı benzin otomatiğinin içerisine giriyor ve sıkıştırıyor onu. Motorun deposunu sökeceksiniz. Benzin otomatiğinin altından çıkaracaksınız. Bir eksi bir artı böyle iki kez ters akım verip onu çalıştırıyorsunuz. O dönmeye başlıyor. Yoksa sıfır alsanız bile motosikleti çalıştıramazsınız. Sonra hani ne oldu filan demeyin. Geçen ta Hakkari'den bir arkadaş beni aradı buldu. Hatta bakın videoda yorum kısmına yazmış bizim Zontes 250 kurulumu diye. Abi dedi sıfır aldık, kutuyu açtık, çalıştıramıyoruz motosikleti dedi. Biz ona bir yarım saat tarif ettik. Hatta depoyu falan biraz zor söktüler. Korkuyorlar tabii ellerinde kalacak falan diye granajlar. Ondan sonra biz yani işin püf noktası şu: benzin otomatiğini sökeceksiniz. Ters akım verip hareketlendireceksiniz bir daha o şeyi yani. Benzin otomatiğini. Bir an çalışıveriyor zaten. Bir ciddi çalışıyor. Ondan sonra takacaksınız yerine, sorunsuz binersiniz. Ama Zontes 250 şu ara gerçekten satış grafikleri kırıyor. Onu söyleyeyim size. Şimdi bir de üstüne 150 zone benim hep tavsiye ettiğim bir motosiklet oldu biliyorsunuz. Neden tavsiye ettim onu da söyleyeyim. Çünkü biz o motosikleti 63.000 kilometre kullandık şirket motoru olarak. Hala da kullanılıyor motosiklet. Yani gerçekten taş gibi bir motosiklet arkadaşlar. CVF motor bloğunu koymuşlar üzerine biliyorsunuz. Hep söyledim. Şimdi bunun <clears throat> hatta biz geldi geçen şaşırdık, ABS'lisini yapmışlar. Mondial Z1 150 önde ABS var. Enteresan, hatta lan dedik fazla kaldı herhalde Çinliler dedik buna da koymuş ABS falan. Çünkü bence gereksiz yani 150 cc motoru ABS konması. Ona da koymuşlar ve 12.000 küsür fiyat bandında satılıyor. Hani verilir mi tabii onu bilemem yani 12.000 lira az para değil ama ABS'li motosiklet sonuçta. Yani şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. ABS'li olsun, böyle başımı ağrıtmayacak bir motor bloğu olsun. Basit bir motor bloğu var çünkü üzerinde. Ondan sonra Kafam ağrımasın diyorsanız tercih edebilirsiniz. Ama tabii bazı arkadaşlar ki tabii ben hayatta ona o parayı vermem diyecek arkadaşlar da olacaktır. Seçim sizin. Yani böyle bir tane ABS'li modeli de gelmiş. 7. Maddede CB250R modeli çok soruluyor bu ara. Onu da şöyle soruluyor. Şimdi millet tabii biliyor teknik özellikleri, incelemeleri falan seyretmiş falan ama insanlar şunu soruyorlar. Abi diyorlar hani bu 250R'daki normal CBR 250R'daki aynı motor bloğu. Acaba alsak yine krank kırar mıyız gibi böyle bir insanlar endişe ediyorlar. Vallahi abicim ben bunun garantisini veremem, açık konuşuyorum. Şimdi o konu çok enteresan bir konu. Şimdi bakın bizim dükkanda şu anda iki tane CBR 250 var. Krank kırdığı hale geldi gene işte. Yapılacak, bayramdan sonra başlayacağız inşallah izin verirse. Uygun bir parça arıyoruz. Şimdi CBR 250'yi çok uzun süre kullanıp sorun yaşamayan var. Ancak böyle bütün bakımlarını yapıp, tamam mı? Düzgün kullanıp gene krank kıran insan da çok fazla. Bu şey var. CRF 250 rallilerde de biliyorsunuz aynı motor bloğu kullanıyor. Onlarda hiç krank sorunu yok gibi mesela. Biz ondan dedik hani bak tek silindir motor çok fazla zorlamayın falan, hep onu söyledik ettik falan işte. Ama böyle bir sorun var yani. Şimdi güneş balçıkta sıvanmaz diyeyim yani size. Böyle bir sorun var ortada. Şimdi ondan bu sorun oraya aktarıldı mı ben şimdi o kadar deneyimli mi bilmiyoruz arkadaşlar. Açık konuşayım, bilmiyorum yani. Yani motor bloğu aynıysa en azından aday diyebilirim. Bunu tabii şimdi biraz da kullanım şekli de üstüne bindiğinde bence kırabilir diyorum ben. Yani blok aynıysa, tamamen aynı malzeme kullandıysa, herhangi bir iyileştirme yapılmadıysa, çünkü çok fazla dediğim gibi kıran kıran insan var. Yani biraz tehlikeli. Bu RX1 Evo'dan çok şikayet ediyorlar şu an fiyatından. Abi bir anda diyorlar 18.000 küsür liraya çıktı bu motor diyorlar. Geçen sene 10.000 liraydı. Bir ara 12, çünkü gerçekten RX1 Evo 12.000 lira satış fiyatından bir anda 18.000 liraya çıkarıldı. Yani 5.000 lira gibi bir şey oldu. Ne oldu sonuçta? Abi müşterisini kaybetti. Bakın bu RX serisinin müşteri portföyü bellidir. Şimdi sen rx3 Evo şu an 27.000 küsür liraya geldi satış fiyatı internet sitesinde. 27.500 lira o civara geldi. Ama o paralara geldi mi rx3 Evo satılmıyor. rx3 Evo'nun müşteri kitlesini biliyorsunuz. 13-14 lira parası olan 2016 böyle düşük kilometre model model arayan insanlar. RX1'ler de işte onlar da 10-11 lira 12 lira parası olacak. Onları alacaklar. Şimdi 18.000 bandına geldiğinde hani müşterisi çok ciddi kaybetti RX serisi. Ben hep söylüyorum bunu. RX1 Evo bizim incelimiz var. Bakın onu seyredin. Yukarı linkini koyayım. Gerçekten çok güzel motosiklet. Yani ben de hesaplı denk getirsem bir tane böyle ikinci el alırım ama şimdi 0'a 18.000 lira oldu mu ne kadar hesaplı geçireceksin yani? Ne kadar eline hesaplama bulaşacak.
Bir ara geçen sene bir arkadaş 9 liraya satmıştı onu. Gene o pişmanlıklarından bir tanesidir. 9 lira dedi, almadık. Çünkü o zaman 0-12 liraydı. 9 lira dedi, ben ne yapacağım? 0 zaten 12 bin lira falan mantığındaydı. Ama öneririm ben yani RX1 Evo gerçekten güzel motosiklet. Bu işte Z1 150'deki aynı motor bloğunu 120 cc versiyonu onda kullanmışlar. Motor bloğu olarak çok sorun yaşadığını düşünmüyorum. Ufak tefek elektrik arızalar falan olur illa. Çin malı motosiklet sonuçta. Ama onun haricinde sizin çok başınızı ağrıtmaz. 9. maddede Yamaha X-Center çok soruluyor. Yine uygun fiyatta bulunabildiği için sahibinden.com sitesinde 9-10 bandından başlıyor. 20'ye kadar satış fiyatları var. Modeline, kilometresi göre değişiyor. Ama 10-12 bin bandında bulunabiliyor. X-Center güzel bir motosiklet bence. Ama yine X ile aynı kaderi yaşıyor. Çünkü tipsiz. Ön tarafları arkadaşlar. Ön tarafları çok tipsiz yapıldı neredeyse o motosikletlerin. Ondan piyasada böyle yerini bulamadı. Halbuki XT250, X-Max 250 ile aynı motor buluyordu. Aynı altyapıya sahipti ki daha avantajı vardı. Büyük tekerli lastikler demiştim ben. Bunda da yine, bu da zaten bu X-Center'da böyle sanki böyle X'lerin tıraşlanmış hali. Tıraşlamışlar böyle üstten. Al demişler sana X-Center çıktı demişler. Ama ben şiddetle öneririm. 150 cc su soğutmalı canavar gibi bir Japon motosikleti yani sonuçta. Yani 10 bin lira bandında bulunabilmesi çok avantaj yani bizim için. Abuk sabuk motorlar olmuş 14-15 bin lira. Ben şiddetle öneririm. Düzgün motosiklet buluyorsanız alın. Ama işte artık şey gelmiyor. Artık üretimden kalktı motosikletler. X de aynı şekilde. X-Center de aynı şekilde. Ama yedek parçayla ilgili bir sıkıntınız olmaz Yamaha'da. Yamaha 1980 model, 90 model motosikletlerine bile yedek parça temini sağlıyor sağ olsun. Ondan ben öneririm yani X-Center güzel motosiklet. Şehir içerisinde özellikle çok işinize yarar. Büyük tekerli olması yine çok büyük bir avantaj. Son maddemizde de CBR 650F'ten bahsedeceğim biraz. Yine o çok soruluyor. Onun da çok enteresan bir piyasası var yani vallahi. Millet 37'de 38'den başlıyor 80-90 bin liraya kadar. Aynı model yani motor sonuçta. Fiyatları değişken bir politikası var yani. CBR 650F'in bütün herkesin şikayetçi olduğu nokta çok ciddi bir titreşim var arkadaşlar. Ondan şikayetçi oluyorlar. Bir de benim çok yakın bir arkadaşım da var ki çok temiz motosikleti. Mesela davalar açık konuşuyor 23-24 binde bile yağ pompasında sorun çıktı arkadaşlar. Onun lütfen yağ pompası kontrollerini yapın. Biraz sakat herhalde yani orada kullanılan malzeme. Valla motoru kilitlersiniz. Ona çok dikkat edin. Onun haricinde güzel şekilli bir motosiklet. Onun 650 R'ı var biliyorsunuz. R zaten dünya para. Artık hani 80-90 bin lira, onu hiç girmiyorum bile. Ama bu 37-38 bandında hala bulunabilen motosiklet. Tabii kilometreler var artık. 40-45 bin kilometreler olmuş. Alınabilir ya. Güzel motosiklet bence. Evet, bu haftalık bu kadardı. Sorularınızı biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilir ya da videoların altına yorum yazabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, saygılar.